Hepinize merhaba arkadaşlar, ben yeni YouTube kanalımda hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte eski hesabıma yeniden girdim, bir maç atacağız WoW. Bakalım eski oynayışımızı yapabileceğiz mi? Arkadaşlar bu arada arada sırada parmağım böyle ekran gelirse kusura bakmayın. Bu arada şu benim elimde tuttuğum silah oyuna yeni gelmiş. Ben de yeni fark ettim. Bu silah nasıl bir silah bir oyunda falan yok, ben göremedim oyunda. <clears throat> Dediğim gibi bir yıldır oyuna girmiyorum. Bir ayda oynuyorum şu an bu hesabımda. Bakalım nasıl olacak. Hedefimiz şu an yüz abone. yüz aboneden sonra artık ne olursa öyle eğer iyi bir YouTuber olabilirsem kendime şöyle bir kamera alsam. Abi ilk maçta yenilmeyeyim ya. Tabii. İlk maçtan gittik. Of. İyi. En azından kipimiz iyi. Kanka. Diyeceğim de. Abi nasıl? Hasar bak oldu. Hayır. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Eğer arkadaşlar parmağım kameraya kapatıyorsa özür dilerim. Bilerekten yapmıyorum çünkü parmağım kameraya geliyor. Abi hayır, bir can kaldı. Ya hayır ya, benim mallığım. Abi. Bu ne ya? Of, iyi vurdum ama valla. Şuna lazım takayım buna.
Abi namlu o zaman çok iyi değil mi? Bir dakika, bir dakika bak şimdi. Hop. Hop. Gitti. İyi YouTuber olamayabilirim ama arkadaşlar vallahi iyi oyuncu, iyi oyuncuyum. Aga be. Tek can. Abi. Adam çok güçlü ya. Ama bu oyuna para basanları sevmiyorum vallahi. Abi hayır, hayır, hayır. Bu arada arkadaşlar gözüm eğer kötü gözüküyorsa üzgünüm. Maskeden dolayı yani. Abi hayır. Ya benim botluğum. Oyun çok gecikiyor. Bir dakika. Aa, ay. Abi ama zor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir dakika böyle. Oo, vuramadım. Ee, oğlum kaç oldu ki? Bakamıyorum. on iki mi? Oha. Oğlum bayağı fark atmış adam bana. Neyse. Bu videom arkadaşlar çok kötü oldu vallahi. Yani ama ilk abonem kimse ona Royal Pass at. Yok, Royal Pass değildi. Hadi yüz yirmi U C benden olsun ilk aboneme. İlk aboneme vallahi yüz yirmi U C vereceğim. Hatta dur. İlk aboneme yüz yirmi U C vereceğim. on abone ol, on değil. yüz abone olduğum zaman da üç yüz, üç yüz değil de yüz seksen U C çekilişi yap-, yaptıracağım. yüz abone olduğumda. Arkadaşlar oyunun bu arada çok kasıyor. Özür dilerim yani, hiç kusura bakmayın. Biz de yani böyle oynuyoruz. Namru kuyruğu, kuyruğumuş isim abi. Abi hayır.
Vurmalıyım çünkü çok iyi bir an. Uf. Bu arada arkadaşlar e, yeni bir Telegram kanalı açtım. Beni eskiden hatırlayanlar bilmiyorum kaldı mı kalmadı mı. Eskiden ben config kurucusuydum. Böyle configler kurup Telegram kanalıma atıyordum arkadaşlar. Şimdi o Telegram kanalım kapatıldı. Telegram'ın resmi site'ından P U B G Mobile şikayet etti diye. Çok fazla abonem vardı Telegram'da.
You play so fast, bro. Using hack.
Çok fazla insan vardı Telegram kanalımda valla. Şimdi yeni bir Telegram ismi açtım. Yeni configler kur kuracağım. Ve onları sizinle beraber paylaşacağım. Şimdiden söyleyeyim, config kurmak için bir tane şey vardı. File kurucusu. Onun is ismini unuttum. Ama eğer ismini ismini bulursam eğer size gönderirim ismini. Sesim de kötü geliyor olabilir arkadaşlar. Çünkü elimle mikrofon arada bir geliyor ve mikrofon kapanıyor arada. İyi maçtı. Yani kaybedecektim. Eğer arkadaşlar böyle iyi videolar gelmesini istiyorsanız abone olun. İlk aboneme benden yüz yirmi U C. Görüşürüz.